Ayşegül, albayım. Hayatın diğer adı. İşte bıraktı gitti beni.
Haksız mı evladım?
Haksız albayım. Haksız. Hiç kimse terk edip gitmemeli beni. Kimsenin böyle bir hakkı olmamalı.
Ne kadar huzurluydu. Kendi gözlerinle gördün evladım.
Gözüm kör olsaydı da görmeseydim be albayım. Ayşegül Umman otuz yaşlarında bensiz ve huzurlu. Tarih kitaplarında kara bir leke olarak geçsin bugün albayım.
Bir gün olsa da huzurlu kılsaydın kızımızı, bu böyle olmazdı evladım.
Olurdu albayım. Olurdu. Dünyanın bütün huzurunu paket yapıp getirseydim yine kabahatli ben olurdum albayım. Hiç tanımadın mı sen beni ya?
Tanımadım evladım.
Tanımadın albayım. Tanımadın. Senin yüzünden, senin yüzünden haritalarda nokta büyüklüğünde, bayrağı belirsiz, başkenti tanımsız, tanınmayı bekleyen küçük bir Afrika ülkesi gibi kala kaldım burada ya.